Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ara dönem bilançolar gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi dördün altı aylık bilançolarını sizlere paylaşmaya çalışacağım. Şu anki hissemiz Orge. Orge'nin genel bir bilanço analizini yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda Haplı Bilgiler sayfamızda da bu şirketlerin bilançosunu, gelir tablosunu, nakit akışını, bilançosunun iyi gelip gelmediğini teker teker sizlere anlatıyorum. Buradaki sayfamızı da mutlaka takip edin. Haplı Bilgiler adı altında burada bütün bilançoları teker teker paylaşıyoruz. Eski adıyla Twitter, yeni adıyla da X'te hesabı olanlar mutlaka bu sayfamızı da takip etsinler. Şimdi yıllık bazda satışlarına baktığımızda Orge yüzde otuz dokuzluk bir artış söz konusu satışlarda. Brüt kara baktığımızda yüzde yetmiş altılık bir artış var. Yani brüt karın satışlardan daha fazla gelmesinin bazı sebepleri var. O yüzden burayı da bilmek gerekiyor. Birincisi değerli dostlar, maliyet yapısındaki iyileşmeler. İkincisi verimlilik artışı. Üçüncüsü ham madde ve malzeme fiyatlarındaki özellikle maliyetlerin kontrol altına alınması ve brüt karın satışlardan daha fazla geldiğini gösteriyor. Esas faaliyet karına baktığımızda yüzde seksen beşlik bir artış var. Net faaliyet karımız yüzde seksen üçlük bir artış. FAVÖK ise yüzde seksen üçlük yine aynı şekilde bir artış söz konusudur. Net dönem karına baktığımızda ise yüzde on sekizlik bir artışla sınırlı bir artış gerçekleştirmiş. Şimdi burada şöyle bir soru işareti var. Mesela bunu sorabilirsiniz. Deyin ki ya esas faaliyet karı yüzde seksen beş seviyesinde artarken, FAVÖK yüzde seksen üç seviyesinde artarken net dönem karımız neden yüzde on sekiz seviyesinde bir artış yaşamış? Yani bu da normal şartlarda yüzde seksenlik bir artış yaşaması gerekiyordu. He, demek ki hemen sağ tarafa geliyoruz. Net karı etkileyen gelir gider tablosunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi net karının e, bu özellikle esas faaliyet karından ve FAVÖK'tan daha düşük gelmesinin bazı sebepleri var. Birincisi finansman giderlerindeki artış. Hemen şuraya baktığımızda değerli dostlar finansman gelir gidere bakıyoruz. Finansman gelir gidere baktığımızda iki bin yirmi dördün üçüncü çeyrek bilançosuna baktığımızda üç milyon seviyesinde bir finansman gideri varken şu an itibariyle yirmi altı milyon seviyesinde finansman gideri varmış. Demek ki net karın baskılanmasının birinci nedenlerinden bir tanesi finansman giderlerindeki artış. Evet. İkincisi ise vergi yükündeki artışlar. Yani belli ki şirket vergi ödemiştir. Hemen buraya baktığımızda aslında ertelenmiş vergi gelir giderini görüyoruz. Ertelenmiş vergi gelir giderine baktığımızda iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosuna kırk milyon T L seviyesinde ertelenmiş vergi geliri varken bu son bilançoda, yani iki bin yirmi dördün altı aylık bilançosuna baktığımızda yaklaşık yüz doksan bir milyon seviyesinde ertelenmiş vergi gideri var. Yani bu da doğrudan net dönem karını olumsuz yönde etkiliyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Peki üçüncüsü ne? Net parasal pozisyon kaybı. Bu da bizim için önemlidir. Net parasal pozisyon kaybı, hemen şuradan gelir tablosunda net parasal pozisyon kaybı var mı yok mu öğreneceğiz. Evet, buraya baktığımızda aslında bu dönemde üç yüz altmış üç milyon seviyesinde net parasal pozisyon kaybı yaşamış şirket. Demek ki neymiş arkadaşlar? Net dönem karının esas faaliyet karından, FAVÖK'tan düşük gelmesinin ana sebeplerinden birincisi finansman giderlerindeki artış, ikincisi vergi yükündeki değişiklikler yani ertelenmiş vergi giderleri, üçüncüsü ise enflasyon muhasebesiyle beraber hayatımıza giren net parasal pozisyon kaybı. Tamam mı? Örnek diyorum, net dönem karını etkileyen gelir giderlere baktığımızda finansman giderleri bu kadar, yani yirmi altı milyon olmasaydı, ertelenmiş vergi gideri yüz doksan bir milyon seviyesinde olmasaydı, net parasal pozisyon kaybı yaklaşık üç yüz altmış üç yüz seksen her neyse olmasaydı, bizim dönem karımızda yaklaşık yedi yüz milyon seviyesinde olmuş olacaktı. Yani bilançoyu okurken bütün detaylarına hakim olmamız gerekiyor. Şimdi bir önceki döneme göre baktığımızda dönem varlıklarda yüzde yirmilik bir artış var. Şimdi değerli dostlar, iki bin yirmi dördün üçüncü döneminde enflasyon muhasebesi uygulamadım. En azından bu şekli, bu haliyle de görmenizi istedim. Düzeltilmiş katsayıyla çarptığınızda aslında dönem varlıkları burada iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde iki milyar üç yüz kırk beş milyon seviyesinde bir dönem varlıklarımız olmuş olacaktı. Yani buradaki artış aslında yüzde yirmi değil yüzde on bir seviyesinde olmuş olacaktı. Ama bu haliyle de sizlere paylaşmak istedim. Evet, dönem varlıklarda yüzde yirmilik bir artış var. Duran varlıklarda yüzde beşlik bir azalış var. Finansal borçlarda yüzde on üçlük bir azalış var. Kasasında parası varken şu an sekiz milyon seviyesinde net borcu olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklara baktığımızda yüzde onluk bir artış var. Yatırım harcamaları ise yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Net karı etkileyen gelir giderleri zaten net dönem karından yola çıkarak sizlere aktarmaya çalıştım. Satışlar bir önceki çeyreğin üstünde gelmesi olumludur. FAVÖK olumlu, net dönem karı da bir önceki çeyreğe göre hafif bir daralma söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de zaten finansman gelir giderleri, hatta ikincisi ertelenmiş vergi gelir gideri, üçüncüsü ise net parasal pozisyon kaybı olduğunu söylemiştik. Şimdi varlık dağılımına baktığımızda öz kaynakların varlık dağılımındaki payı yüzde altmış bir seviyesindedir. Yani bu öz kaynaklarıyla e, borçlarını e, finanse edebilir ve e, özellikle şirket Yatırım harcaması yaptığında öz kaynaklardan o yatırım harcamasını karşılayabilecek durumda olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı oranına baktığımızda şu an yüzde on dört virgül yetmiş üç seviyesinde olduğunu, yani ortalamalarına yakın bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Borç dağılımına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansman borcunu ve net borcunu rahat bir şekilde ödeyebilecek durumda olduğunu söyleyebiliriz. Brüt kar marjına baktığımızda altmış üçlü seviyesindedir. FAVÖK marjına baktığımızda altmış bir seviyesinde, net kar marjına baktığımızda ise on bir seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Cari oranımız dört seviyesindedir. Gayet güçlü bir cari oranımız var. Kaldıraç oranımız yaklaşık otuz dokuz virgül yirmi dörtlü yirmi beşli seviyelerde. Hisse başına N F K'mız tarihi zirvelerinde on altıya çıkmış. Özellikle işletme faaliyetlerindeki nakit akışlarına baktığımızda negatif gelmiş. Bir önceki çeyrekte yirmi yedi milyon seviyesinde işletme faaliyetlerinde nakit akış üretirken şirket, bugün itibariyle baktığımızda iki bin yirmi dördün altı aylık bilançosunda otuz dokuz milyon seviyesinde işletme faaliyetlerinde nakit akış çıkışı gerçekleşmiş. Şirket burada dönem karı yüz seksen dört milyon seviyesindeyken işletme faaliyetlerinde eksi yazmış. Yani şirket nakit üretememiş. Bunların başlıca elbette ki sebepleri vardır. Özellikle likidite sorunları, artan borçlanma ihtiyacı, karlılık ve nakit akışı arasındaki uyumsuzluk ya da uyum, bunlar doğrudan etkiliyorlar. Şirket evet karlıdır ama nakit öğretemiyor. Evet, şirketin olması gereken ederini burada hesaplamaya çalışalım beraber. Hatta şurada birkaç tane senaryo daha çizelim. Evet, bu dönemi e, FAVÖK'ta yüzde seksen ikilik bir artış gerçekleştirmiş. Hemen şuradan bakalım, yüzde seksen iki, yüzde seksen üçlük bir artış söz konusu. Net dönem karında da yüzde on sekizlik bir artış var. Yılın geri kalanında da, yani iki bin yirmi dördün son çeyrek bilançosunda da bu rakamları yakalar ise bakalım şirketin olması gereken ederi kaçtır? İlk önce bakın burada yüzde on sekizlik bir kar artışı gerçekleştirir ise, yani yüz seksen dört milyon seviyesindeki dönem karı iki yüz on sekiz milyon seviyesinde olur ise, şayet bunun içerisinde finansman giderleri, net parasal pozisyon kaybı, ertelenmiş vergi giderlerin olması da bir yük oluşturacağı için buradaki rakamı yüzde on sekiz ile sabit tutmak gayet makul, gayet olumlu bir senaryo olarak karşımıza çıkacaktır. Bu verilere göre baktığımızda şirketin aslında yüzde altmış iki seviyesinde bir iskonto orana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ya hocam yüzde on sekizlik bir artış olmaz. FAVÖK'ta da yüzde seksen ikilik bir artış söylemişsin. Bu şirketlerin mevsimsellik etkisi var. Yani bir nevi bir taahhüt şirketi de olduğu varsaydığımızda şirketler son bilançoda daha güçlü bilançolar gönderiyor. Daha büyük karlılık oranları, daha büyük büyüme oranları getiriyor. O yüzden buradaki oranla biraz oynayalım, biraz daha yükseltelim, bakalım nasıl olacak diye soracaksanız hemen ikinci senaryomuza gelmiş olacaksınız. Ee, iki, Evet, kusura bakmayın, bir kaza oldu da ona bir gidip baktım. Biliyorsunuz ki bizim Türk milleti he, bu tarz olayları kaçırmıyor. Ben de gittim bir izleyeyim dedim. Allah'tan bir şey yok. Çok önemli bir şey yoktu ama yolcu otobüsüne bir araba çarptı. Allah korktum ya. Her neyse şimdi. Evet, ne dedik? İkinci senaryomuzda iki bin yirmi dördün son çeyrek bilançosunda daha güçlü finansal tablo gönderdiği için buradaki rakamlarla biraz oynamalıyız dediniz değil mi? Şimdi burada özellikle FAVÖK'ta yüzde yüzlük bir artış gerçekleştirirse, net dönem karında da ise yüzde yüzlük bir artış söz konusu olur ise bu şirketin olması gereken ederi kaç T L olur diyecek olursanız da şirketin aslında yüzde yetmiş sekizlik bir prim potansiyeli olmuş olacaktır. Yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Bir de bu şirketi kendi sektörü içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Hemen gelelim hisse taramadan değil düello bölümüne. Düelloya baktığımızda şirket Astor'dan sonra ikinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Yani burada aslında sektörüne göre de uygun seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, genel itibariyle Orge güzel bir bilanço gönderdi ama bu endekste, bu piyasada gider mi, ederini bulur mu, bulmaz mı, o biraz sıkıntılı. Çünkü hala ciddi anlamda elimizde endeksin yükselmesiyle ilgili bir veri akışı yok. Orge ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Elbette bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.